Merhaba arkadaşlar. Bugün Sami ile Büşra bakalım sizlere hangi oyunu öğretecekler?
Merhaba.
Merhaba.
Evet Sami'cim, anlat bakalım nasıl bir oyun oynayacağız bugün?
Bugün balonu havaya atıp topları balon havadayken leğeni doldurup sonra balonu tekrar yakalama oyunundayız.
Aa, güzel bir oyuna benziyor. Sen de anlatmak ister misin Büşra'cığım?
Evet. Aslında şöyle. Balonları atacağız.
Evet.
Onları tutmayacağız. Leğene atmayacağız.
Evet.
Topları leğene atacağız. Ama balonu atmayacağız. Leğene atacağız.
Evet, aferin sana. Şimdi başlayalım mı oynamaya? Balonlarınızı alın isterseniz ellerinize.
Alayım.
Hmm, balonlarınızın üzerinde ne resimleri var?
Benimki mor.
Gösterin arkadaşlarınıza.
Benimkinde Necati abi var.
Benimkinde şarkı var.
Aa, çok güzel. Büşra'cığım, senin balonunun rengi hangi renk?
Mor.
Peki seninki hangi renk Sami'cim?
Turuncu.
Peki e, turuncunun İngilizcesi neydi?
Orange.
Morun İngilizcesi ne?
Papu.
Süpersin. Evet, şimdi ben sayınca oyuna başlıyoruz. Okey? Bir,
Bir,
iki,
iki,
İki, üç.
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 Devam, devam.
Ay.
Hadi, hadi. <laughs> Çok güzel. Aferin size. Yuhu, çok eğlenceli arkadaşlar. Sizler de evlerinizde böyle oyunlar oynayıp eğlenebilirsiniz. Çok güzel. Kırmızı topları Sami toplayıp kırmızı leğenine koyuyor. Mavi topları Büşra toplayıp mavi leğenine koyuyor. Evet, Sami'nin topları bitti ve Büşra'nın topları da bitti. Aferin size çocuklar, çok güzel. Şimdi size bir sürprizim var. Bakın ne geliyor. Bakın ne geliyor. Evet, hadi onları leğenlere doldurun. Sonra atın havaya. Güzel de oyunlar oynayın kendiniz. Hadi, hadi. Rengarenk toplarımız var. Hadi bakalım önce leğenini kim dolduracak? <laughs> Çok güzel.
Ben doldurdum ye.
Ben de.
Süpersiniz.
Şimdi havaya.
Tekrar.
Tamam. Tamam. Bana, bana bir alın. Yumuşak top da benim. He, benim adı ne yumuşak? Ben bebekken böyle oyunu oynamayı seviyorum.
Sen misin?
Ya. <laughs> Evet, Büşra da Sami de böyle oyunları çok seviyor. Eminim siz de izleyince böyle oyunları çok seveceksiniz.
Ben aldım. Ben ben yakaladım.
İsterseniz bana verin, daha böyle buradan atayım size beraber.
Tamam.
Evet, sen de ver Sami'ciğim.
Çabuk çabuk çabuk.
Hazır mısınız?
Evet. Sen dur dur. Dur.
Başla.
Bir, iki, üç.
Bir iki bari.
Hadi tekrar toplayın, hadi.
Bu çok eğlenceli gerçekten. Çok teşekkür ederim çocuklar. Çok güzel yapıyordum ben.
Wow, yanlış, yanlış oldu. Müzik
Mavi ya benim. Kaçma. Mavi havalan. Oh.
Gerçekten. Çok da benim.
Bakalım buraya. İlk top taş. Top da.
Evet, leğenleri dolmak üzere. Çok güzel. Süpersiniz çocuklar. Bu toplarla çeşit çeşit oyunlar oynanabiliyor arkadaşlar.
Bir, benim elim doluyor.
Siz de kendi oyunlarınızı
Benimki oldu.
Benimki doldu.
oynamamızı istiyorsanız, videosunu çekmemizi istiyorsanız bize abone olmayı ve mesaj atmayı, like atmayı unutmuyorsunuz.
Ve like.
Sizin gönderdiğiniz oyunları videoya çekip
Yalnız,
Yalnız.
tekrar yayınlayabiliriz.
yalnız o mesaj değil de şey olacaktı, yorum.
Yine yine.
Hadi toplayın bakalım tekrar. Çocuklar bu oyunu çok sevdiler.
Bye bye. Bakalım.
Konuşmayı yapsan.
Yakaladım seni. Top sende. Kırmızı top benim.
Çocuklar için evde çok güzel bir aktivite.
Çok güzel. Hepsi çok güzel. Like. Hepsini topluyoruz. Çok güzel. Çok.
Benimki doldu.
Benimki de doğru.
Çok güzel. Aferin. Evet. Tekrar geliyor. Tekrar geliyor. Hazır mısınız?
Evet.
Geliyor. Top yağmuru geliyor. Hadi alın leğenlerinizi, doldurun. Alın.
Benim. Ay, Barbie top.
Evet. Sen de, sen de. Top yağmuru geçti. Kaçma. Kaçma bana da. Sen de bana da.
Evet arkadaşlar. Biz bu oyunu oynarken çok mutlu olduk. Çok eğlendik, değil mi çocuklar?
Evet çocuklar.
Evet. Ay kafama vurdum.
Hangisini almak?
Bakın, rengarenk kocaman iki leğen dolusu topumuz var. Acaba atsam mı, atmasam mı? Atsam mı, atmasam mı? Biz burada eğlenmeye devam edeceğiz. Daha önce de söylediğim gibi eğer siz de eğlenmek istiyorsanız toplara ihtiyacınız var. İki leğene ve iki de oyuncuya ihtiyacınız var. Sizler de sizin belirlediğiniz oyunları yorumlara yazın. Biz de burada çekelim. Siz de kendi oyununuzu kendiniz izlemiş olacaksınız. Daha sonra yine devam edeceğiz. Merak etmeyin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.